Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk, Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir geçmişten günümüze serisi videosu ile sizlerle birlikteyim ve bu videoda sizler için destek rolünde Nidalee oynuyor olacağım. Umuyorum izlerken keyif alırsınız. Şunu baştan belirteyim. Biz yedi yıl öncesinin e, build'ini ve e, rün dizilimini, yani rün dizilimi demeyeyim de o rünleri bulmak tabii mümkün değil. Benzer rünleri yapıyoruz. Ve geçmişte Nidalee destek çok fazla popülerdi. O yüzden çekiyorum ama sizlere de şunu baştan belirteyim. Sizler bunu gidip desteklerinde oynamayın. Karakteri oynayacaksanız ormanda oynamanız daha fazla verim almanızı sağlayacak. Kazanma oranınızı arttıracaktır. Riske girersiniz karakteri destek rolünde oynadığınızda. Hem kırılgan bir pik, eyvallah vuruyor ama çok fazla hasar bırakamazsınız. Yani etkisi dediğim gibi ormanda çok daha fazla olan bir karakterden bahsediyoruz. Destek rolünde etkisini azaltmış olursunuz. Geçmişteki rünleri tabii ki günümüze uyarlamaya çalıştık. Geçmiştekileri birebir aynısını yapmamız mümkün değil. Çünkü geçmişte rünleri siz teker teker elinizle böyle koyuyordunuz. Şimdi e, o sistem değiştiği için, yedi yıl öncesinin sistemi değiştiği için ben de e, günümüze uyarlamaya çalıştım. İşte ana ürün olarak sihirli yıldız falan aldım. Mana problemi çekmeyelim diye mana akışı yüzüğü aldım vesaire vesaire. Yine ürünlerin tamamı da videonun açıklama kısmında yer alacaktır. Açıklama kısmından da ürünlerin tamamına erişebilirsiniz dostlarım. Tekrardan söylüyorum, karakteri desteklerinde oynamayın. Oynayacaksanız ormanda oynayın. Daha fazla verim aldığınızı göreceksiniz. Şimdi karşımızda Nautilus ve Yasuo ikilisi var. Enteresan bir ikili. Burada e, ikisinde de şifa alması bizim için avantaj ve orta koridorda Kindred'ları falan var. Adamlar da bir acayip kompozisyon yapmışlar. Onlar da beni bayağı bir şaşırttılar. Nautilus'un hook'larına bu noktada dikkat etmemiz lazım. E, menzil avantajları olmadığı için biz daha avantajlıyız rakibe nazaran. Burada da Q yeteneğimle rakibi sürekli olarak poklamaya çalışacağım ki rahat rahat minyon kesemesinler. Zaten dediğim gibi menzilleri olan karakterler değil. Savaşmak için içimize girmeleri gerekecek. Bu da onlara dezavantaj yaratır. Bu arada daha öncesinde de oynamıştık Nidalee'yi hatırlarsanız ama orta koridorda oynamıştık. Orta koridor Nidalee oynamıştık. Bu defa yaptığımız şey orta koridor değil, direkt destek Nidalee olmuş oldu. Destek Nidalee'yi de zaten hatırlayanlar vardır. Belki günümüzde de yapanlar vardır ama ben tavsiye etmiyorum. Ee, build olarak da e, şu şekilde build yapıyorsunuz. İlk etapta bir gözyaşı tamamlamaya çalışıyorsunuz. Support eşyanızı aldıktan sonra e, gözyaşını tamamladıktan sonra mana probleminiz çok azalmış oluyor. O da biter bitmez. Yani gözyaşı direkt dokuz yüz gold ayırır ayırmaz Rabadon rushlamanız lazım. Rabadon'la birlikte hem E yeteneğinizin iyileştirme miktarı artıyor hem de bunun yanı sıra verdiğiniz hasar artıyor arkadaşlar. Hmm. Fizz nasıl Kindred'a karşı kaybediyor? Beni biraz şaşırtıyor yani. Garip. Hmm, keşke atmasaydım o mızrağı. İkinci kez öldü bizim adam. Büyük başarı vallahi, helal olsun.
Rakibimiz üç level oldular. Caitlyn nasıl Yasuo'ya karşı farmla geride onu da çözebilmiş değilim. Ee, o da ayrı bir enteresan senaryo zaten. Bakar mısınız ya? Takım paramparça oldu. Bayağı kötü kaybediyor yani her koridorumuz. Meh.
Hayır. Tam
Canlarını azaltalım ki olası bir takasta biz hani yetenekleri tutturamayacak dahi olsak en azından pokladığımız için savaşa az can barıyla girmeleri bizim için avantaj olur.
Sana rehberlik edeyim.
Malphite bu arada orada bir gözüktü. Güzel. Mesela W'mla engage atsam direkt kesiyormuşuz rakibe. Kesmeye çok yakınız ya. Ah, Q'mu kullanamadım. Kaçmaya çalışmadım. Manam şu an çok az. Ona dikkat ederek oynamam lazım. Güzel. Base atamıyorlar henüz.
Hayır.
O kule hiti hoş olmadı. Sanki baskın yiyeceğiz gibi hissediyorum ama ya Caitlyn'in farmda bu adamla kafa kafaya olması benim canımı çok sıkıyor ya. Şu an farmda deli gibi üstünleşmesi lazımdı bizim Caitlyn'in. Yetmedi. İkisi de çift şifa kullandı bu arada. Caitlyn'in bunu yapmasına gerek yoktu da. Ya bayağı bizi Kindred'a baitlemiş oldu. Kindred nasıl buraya kadar gelebiliyor abi? Benim aklım almıyor ya. Hani bu adam nasıl Fizz'e karşı üstün bir pick olabilir ki? Garip. Neyse şurada hemen gözyaşımızı biz bir hızlıca tamamlayalım. Ee, kendimi belki arkaya doğru atsam kulemin oraya doğru kaçma şansım olur muydu? Bilmiyorum ki ya. Olmazdı herhalde. Neyse Caitlyn de en azından tek kılıcını bitirdi de. Yani ben anlamıyorum bu adam nasıl Fizz'e karşı üstün oluyor. Fizz'de yenilmez ürünü falan varmış. Değişik.
Ya bir yerde bir terslik var. Bu adamın bot lane'e kadar rahat bir şekilde gelememesi lazım. Ki e, daha scuttle falan alınmamış. Oradaki scuttle nasıl duruyor? Bunlar hep kafamı karıştıran sorular. Yasuo base atamadıysa güzel. Nasıl ya? Nasıl değmez?
Tam
W falan açtı herhalde. Bir açık verseler de yine cezalandırsak. Bayağı Fizz şeyden dayak yiyor ya Kindred'dan. Hadi be.
ben
Açık arıyorum şu an. Hani e, Yasuo bir hata yapsın ki keselim diye de. Şu an mesela demin bir açık verdi. Cezalandıramadık o açığı. Nice. <laughs> Sihirli yıldızıma düştü adam aradan. Canımsın Yasuo'cum. Caitlyn bu arada ha iyi, biraz önceki skordan asist aldı mı diyecektim, almış. Ya iki skorun bende kalması da tabii ki kötü ama bu adam jungle mı? Evet, jungle'mış. Direkt tek yedik. Ne yapabiliriz ki bu adama? Ben mesela bizim jungle'ı görmedim oyunda. Bu adam nasıl üç sıfır oluyor? Bizim jungle ona karşı geride oluyor. Malphite jungle yapıyor adam. E, Fizz aynı şekilde bu adama karşı nasıl geride oluyor? Ki güçlü bir karakter yani Fizz. Geri düşmesi mümkün değil ama değişik. Şuradan hemen şu arkadaşımızı alalım. Şunumuzu alalım. Tarayıcımızı alalım. Devam. Ya bence de bir dört Fizz mümkün değil bu adama karşı. Fizz ultisini kaçırmış biraz önce. Kayn'ın gıdım canı var. Adam mesela şeyi kovalamaya devam ediyor. <laughs> Kindred'ı kovalamaya devam ediyor.
Sana rehberlik edeceğim.
Rahat rahat ejderi de aldılar. Adam Malphite Jungle'da vallahi yapması gereken her şeyi yaptı. Fizz mesela totemi yok arkasında ama e, push'ta oynamaya devam ediyor adam. Yani ileride oynamaya devam ediyor. O da garip bir durum. Rakibimiz de altı level, artık daha güçlüler. Tutuşturum var. Doğru zamanda atmalıyım. Hani e, iki tane şifayı bir anda kullandırtabiliriz bu sayede.
Davranmadan
Güzel. Boş bir duvar açtı burada. Ultile. Neyse, Yasuo'nun şifasını aldık. Biraz sonra da ötekinin şifasıyla uğraşacağız. Ölseydi güzel olurdu o şifayı basmasına rağmen de. Daha devam etmedi. Dediğim gibi ilk etapta e, Q fullüyoruz yine standart.
Bu duygu güvene gerçekten
Hadi be, önünden geçti adamın. Kindred'a bakar mısınız neler yapıyor? Oyunu darma duman etti. Orta koridoru openladı resmen.
Affetti ama sonun aynı oldu.
Ah. Ya şimdi bunların altı leveli de çok tehlikeli ya. Bu adamın canı nasıl full? Siz ne yapıyorsunuz gençler ya? Bak anlamadığım şey şu. Adam kaybeden koridora bin defa gitmeye devam ediyor. Hani ya kazanan koridorun var senin. Kazanan koridora yatırım yapsana. Niye kaybedene gidersin ki bu kadar? Çok garip.
Av.
Neyse güzel kaçtım. Burada adama can basayım diye sıçra E attım ya. Adama can basayım diye. Hangimiz A D C kardeşim demiş. Benim yapabileceğim bir şey yok o pozisyonda. Kendisini geriye doğru attı. Adam skorlar bende diye bana kızıyor. Kayn ölmüş bu arada. Malphite bir de yetenek gücü build'i yapıyordur. Oh! Tadından yenmez. Fizz de geldi burada. Ee, bizim Caitlyn'in minyonlara bir güzel de sataştı. Neyse sorun yok. Burada hani ikiye bir takas bizim için gayet worth. Ben hemen şuradan aşırı büyük sopamı alayım. Bu şekilde koridora gidelim. Ee, hangimiz A D carry kardeşim? Bu ne? Support'um dört iki. Ben mid gidiyorum. Vallahi e, üzgünüm. Ben de mid'e gelmeliyim. E, Fizz'e hiç güvenmiyorum. Zerre güvenmiyorum. En azından Caitlyn'i iyi kötü biliyoruz.
Adama bakar mısınız? Adam canavar olmuş. Kes artık onu. Bu kadar. Güzel. Yine buradan Caitlyn bir şey alamadı ya. Fizz'i şimdi denesem yeterli olmayacak sanki ama. Gidelim bakalım.
Sana rehberlik.
Aa, tutturdu. Güzel. Biz öldük ama kafama sanki tutuşturumsu bir şey geldi gibi ama bilmiyorum. Bana da öyle gelmiş olabilir. Yasuo'da çünkü kızart yok. Oy, Malphite iki kişi ultiledi. İkisini de keser bu arada. Tipe bakar mısınız ya? Adam mutant. Şunu da şey yapalım. Şuradan bir aşırı büyük sopa daha alalım. Zor ya. Yani gerçekten matchup zor. Ee, Malphite'ın defalarca kez ormanda yakalanıp kesilmesi gerekiyordu Kayn tarafından. Ama yapılmamış. Ee, Garen derseniz zaten e, Darius'a karşı acayip kötü bir şekilde kaybediyor. Kayn gidip gidip şu adamla savaşmaya devam ediyor. İnatla.
Yaşadığım her şey bu an içindi.
Ah, kendime niye E basmıyorsam yani. Mızrağı da güzel tutturdum orada. Mızrağı tutturmasam gene daha erken düşüyordum. Şuradan bir tane daha kuvvet kitabı çekelim üzerimize. Yani zor.
Bak gitti öldü. Tuhaf. Kara Hasatlı Darius oynuyor adam üst koridorda. Nasıl oynayabiliyor aklım almıyor. Yani buna müsaade etmemesi lazım takımın. E ki başta Garen'in o Darius'u paramparça etmesi lazım ama edememiş adam. Garip değil mi?
Alkış.
Yani şu an oyunun lose olduğunu biliyorum. Çok da şey yapmaya gerek yok yani. Can sıkmaya gerek yok. Bir Malphite, e, yetenek gücü Malphite kıvama geldiyse ki Malphite e, ne yapacak? Direkt kafamıza R'yi basacak. Geçmiş olsun. Hiç mücadele etmeye gerek yok. Yani mantıklısını yapıyor adam. Gayet temiz. Diyorum ya bizim buna yapabileceğimiz bir şey yok. Early game'de Kayn'ın dövmesi gereken matchup'tı. O dövemeyince de haliyle kaybediyorsunuz. Alndaki takım. Yani yapabileceğim keşke bir şeyler olsa ama diyorum ya hani şu Malphite'a karşı hiçbir şey yapamazsınız. Adam pasifini falan patlattı üzerimize. Ay korktum. Gidemiyorum onun üstüne de. Ha bak e, sıkıntılarını görüyorsunuzdur mesela en basitinden karakterin. E, nişancınızı koruyamıyorsunuz. E,
Ben
bizim adam ölmüş ya. Ölmüş, cidden ölmüş. Bak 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 Garen'in oynadığı yere bak. Garen'i gördünüz mü? Hareketi gördünüz mü? Adamın üzerine yürüdü Garen. Hani dedi ki gel beni öldür. Şu an Sura evet veya hayır desem de bir kişi hayır dediği için devam edecek oyun. Biz direnelim, elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışalım. Oyunu kaybettik ama bu saatten sonra birazcık daha K D A'ya oynuyor olacağız. Malphite haritada kaynak bırakmamış. sekiz sıfır, yüz yetmiş C S. Hani ben Kayn oynuyor olsaydım en rahat siteyi kimi, kimden kasarsınız diyecek olursanız giderdim Malphite'dan kasardım. Niye biliyor musunuz? Adamın e, mobilitesi yok zaten early game'de. Verebileceği doğru düzgün bir hasar yok. Yırtıcıyla birlikte oyun oynuyor bu adam.
Yabani
Fizz'in oyunu oynadığı yere bakın ya. Ayıp be diyor. <laughs> Sen gideceksin adamların ikinci kulesinin altına kadar. Ondan sonra ayıp be.
Altı.
Kindred bu arada doşlayamazdı o yeteneği. Al. Ya gözyaşım olduğu için mana problemim yok da. İşte ona, ona dikkat etmezsen geçmiş olsun canım. Rahat rahat dive attılar ya bizim çocuğa.
Birilerin bana
Bizim takım ne oldu ya? Bir şeyler oldu. Silindiler falan, bir kayboldular. Yani mid Kindred'ı da nasıl kaybedersin ki? Bu adam stay olmadan bir şey yapamıyor. Tek avantajı menzili. Başka hiçbir avantajı yok. O da düştü. Darius ama mümkün değil. Ona ihtimal dahi vermiyorum. Ben şurayı iteceğim. Yani bir oyunu kaybettiğinizi bile bile oynamak var ya, o his çok kötü bir şey ya. Garen şu an
Hayatta
keşke buhurdanlığım falan olsa. Oy abim. Saygılar Darius abim. Büyüksün abim. Manan yok ama herhalde değil mi? Bizimkiler de sur verdiler. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Kaybedecekmişiz bu oyunu. Kaderimizde varmış. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.